Evet arkadaşlar, herkese selam, bir ders çalışma günlüğüm videosuyla karşınızdayım. Bugün günlerden 21 Ağustos Pazartesi günündeyiz ve saatlerimiz de 3'ü geçiyor. Ben bugün neler yaptım? Ben bugün dershaneye gittim. Sabah dersim vardı 9'dan 2'ye kadar. Ondan sonra dershaneden eve geldim. Birazcık dinlendim ve direkt videoyu açtım. Dershanedeyken de kimya, biyoloji ve fizik derslerimiz vardı. Kimya dersinde kimyasal türler arası etkileşimleri bitirdik. Bir sonraki dersimizde bundan sözümüz var. Biyolojide organelleri işledik. Fizikte ise bağıl hareket ve nehir problemlerini işledik bugün. Başka da bir şey yapmadık. Ben biraz geometri çözdüm teneffüslerde. Şimdi paragraf problem geometriyi kesin olarak çözeceğim. Kalan vaktimde de neler çalışacağıma karar veremedim henüz. Yarınki ders programına bir bakacağım. Hangi dersler var? Onlara bakacağım. Ona göre eksiklerime bakacağım. Belli bir program belirleyeceğim. Durum güncellemesinde de neler yaptığımı gösteririm sizlere. Şimdi ben ders çalışmaya geçeyim. Paragraf, problem, geometri o kısmı halledeyim. Sonra bir durum güncellemesiyle gelip neler çalışacağımı sizlere tekrardan söyleyeyim. Şimdilik hoşça kalın. Durum güncellemelerinde görüşürüz. Durum güncellemesiyle karşınızdayım. Şu an saatlerimiz 8.30 oldu. Ben bu saate kadar geometriyi bitirdim ve TYT Matematik'ten 3 tane konu anlatım videosu izledim. Yapacaklarıma da karar verdim. Paragraf, problem, geometri çözülecekti. TYT Matematik konu anlatımı, TYT Fizik konu anlatımı, TYT Kimya'dan soru çözüm videosu ve TYT Kimya'dan şöyle föylerim var benim, eğitim föyleri. Bunlardan bu arada kimyadan sözümüz olacağını söylemiş miydim hatırlamıyorum. Söylemediysem tekrar söyleyeyim. Çarşamba günüymüş kimya dersimiz ve çarşamba günü biz sözlü olacağız. Aldığımız sonuçlar da ailemize mesaj olarak gidecek. O yüzden çalışmam gerekiyor. Zaten çok da önemli bir konu. Ben daha öncesinde de çalışmıştım. Dershanede hoca tekrar anlattı. Şimdi konu anlatımı dinlemek yerine soru çözüm videosu dinleyeceğim. İzleyeceğim daha doğrusu. İşte bu föylerden ilerleyeceğim. 3 tane föy kalmış. Çarşamba gününe kadar her gün birer tane çözeceğim. 2 tane de soru çözüm videosu izleyeceğim. O şekilde kimyayı halletmeyi düşünüyorum. Tekrarımı öyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi ders ders hangi konuda olduğumdan bahsedeyim size. Matematikte ben 49 günde TYT Matematik Rehber Matematiğin kampından ilerliyordum. Ama 2023 kampından ilerliyordum. 4 videom kaldı sadece. Olasılık videoları onlar. İkisi soru çözüm, ikisi de normal konu anlatım videoları. Onu da yarın halledeceğim ve TYT Matematik konu anlatım kısmı bitmiş olacak. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın bu arada. Yani cam kapalı olmasına rağmen hala daha ses geliyor ve Engelleyemiyoruz maalesef. Her neyse. Fizikte dershanede hareketi bitirdik. Bağıl harekete geçtik 11. sınıf konusuna. Ben de hareketi çalışıyordum zaten. Onu bitirmeme 3 video kaldı. Sonrasında kuvvete geçeceğim. O 3 videodan ikisini bugün izleyeceğim. Birini yarın izleyeceğim. Kimyada da şu an ben kendim çalışmıyorum. Yani dershanede işlediklerimizi tekrar ediyorum. Kimyaya da inşallah başlayacağım bu hafta. Asit, baz, tuzlar kaldı sadece. 6 video var ondan da. Sonrasında TYT kimya konularım bitiyor. Biyolojiye hiç başlamadım. Sadece dershanede işlediklerimizi tekrar ediyorum. Tarih, coğrafya çalışmıyorum. Türkçeyi de bir önceki videomda bahsetmiş miydim bilmiyorum ama konularım tam olduğu için ben sadece tekrar niyetine Kadir Gümüş'ün oynatma listesinden dinliyordum. Onu da hocamla konuştuk zaten. Haftada 2 gün TYT Türkçe denemesi çözmemin yeterli olacağını, ekstra bir konu anlatımı veya bir soru bankasından ilerlemenin şu an için mantıklı olmadığını, eğer ki dil bilgisinden yanlışım çıkarsa çözmem gerektiğini, dinlemem gerektiğini söyledi. Onun tekrarını da dershanede yapıyorum zaten. Böyle yani daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok sanırım. Şimdi fizik çalışmayla başlayacağım. Peşine kimyayı ekleyeceğim. Ondan sonra da bu soru çözümlerini de en sona bıraktım. Öyle. Şimdi ben gideyim, bir an önce oturayım. Ne kadarını yapabilirim bu hedeflediklerimden bilmiyorum. Çünkü çok geçe kaldım. Ama bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi hoşça kalın. Sonrasında tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar tekrar bir durum güncellemesiyle karşınızdayım. Ben fizik konu anlatımını, kimya soru çözüm videosunu bitirdim. Sadece kimyadan bir föy, problem ve paragraf çözmek kaldı. Onları da şimdi hızlıca halledeceğim ve sonrasında da yatıp uyuyacağım. Tahmin ettiğimden daha kısa sürede bitti. O yüzden çok mutluyum. Bu arada söylediğimi hatırlamıyorum ama saatlerimiz de 10.30 şu an. Şimdi hemen hızlıca soru çözümüne geçiyorum. Sonrasında da günü kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Saatlerimiz şu an 11.30 oldu ve benim inanılmaz derecede uykum geldi. Yapmam gerekenlerden paragraftan 30 soru çözmem gerekiyordu. Bir test çözdüm sadece 18 soru. Problemi de artık zaten anlıyorsunuz nasıl uykum geldiğini. Problem içinde hiç halim kalmadığı için 3 soruya kadar dayanabildim. Kalan kısımla yarın devam edeceğim problemin. Hani 2 test çözmem gerekiyorsa 3 test çözeceğim. Yani 3. testte bugün bıraktığım şeyin devamı olacak. Kısaca bugün yaptığım şeyleri özetleyip videoyu kapatacağım. 18 soru paragraf, 3 soru problem, 59 soru geometri, TYT matematik konu anlatımı izledim. 39 soru, 3 video ediyor toplam. TYT fizik konu anlatımı izledim. 2 video 10 soru. TYT kimya soru çözüm videosu izledim. Bir saatlik video bir videoydu. 20 soru. TYT kimyadan soru çözdüm. 24 soru. Toplamda 4 saat 173 soru ediyor. Güzel bir çalışmaydı. Yani ben bir süredir çok fazla ders çalışamıyorum. Odaklanamıyorum yaklaşık 1-1,5 haftadır. Ve ilaç gibi geldi bugün yani. Yorulduğumu hissettim. En azından son ana kadar dayanmaya çalıştım. Bu da güzel bir şey. Yarın bugünden daha çok çalışmak dileğiyle. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.